Sağ direk, gardı kapat. Gardı kapat. Sağ aparkat. Kroşe. Sağ, gardı kapat. Yumruk geldi. Hop eğil. Hop 5 tane sağ. Sol. Sağ. Sol. Sağ. Diz. Diz. Sağ. Kroşe. Sağ. Tekme. Düşür. Tekme. Oho. Tekme. Tekme. Kroşe. Sağ. Aparkat. Aparkat. Sağ. Gardı kapat.
Oğlum niye düz?
Sağ.
Oğlum şöyle.
Tekme.
Tamam işte böyle.
Tekme.
Tamam işte ben.
Kroşe. Çok güzel. Sağ. Yumruk geldi. Sağ. Yumruk geldi. Sağ. Kroşe. Sağ. Yumruk geldi. Yumruk geldi. Sağ. Kroşe. Sağ. Tekme. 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 Aferin. Tam orada sabit duruyorsun.